Ben bilmem.
Sadece Chiesa geldi geldi. Hocam Ronaldo.
Lan oğlum.
Ronaldo.
Hop Neymar.
Sen benim Chiesa'yı niye gizli forvet aldın?
Hayır.
Hükmison, Hükmison geldi.
Hayır ya bu girer.
Son, son. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Tolga ile birlikte inanılmaz bir maç yapıyoruz. İlk başta gördüğünüzde inan ne bu anasını satayım bunlar ki falan diyebilirsiniz.
Dayı bu ne?
Anlatacağım ama Koki hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Arkadaşlar Tolga'nın kanalında bir challenge yaptık. O videoyu da kesinlikle izleyin. O challenge'da Tolga bu kadroyla oynadı. Böyle bir dizilişle oynadı. Dosta Torres oynadı. Ose Ronaldo oynadı. Bana da bambaşka bir diziliş verdi. O maç 4-4 berabere bitti ve penaltılarda Tolga beni yendi. Doğru mudur Tolga'cığım?
Herkes duysun, kamuoyu duysun. Doğru. Doğru.
Evet sapladım geçtim.
He, sapladı penaltıları. Son penaltıyı attı ve kazandı. Sonra ben dedim ki ben bu senin bana kurduğun kadroyla bile ben sana böyle berabere kalıyorsam bu kadroyla sana saplam dedim. O da dedi ki erkek sen değişelim lan dedi. Ben senin oynadığınla oynayacağım dedi. Sen benim oynadığımla oyna dedi. Meydan okudu. Doğru mudur Tolgacığım?
Hatırlamıyorum ama doğrudur.
He peki. Ve hocam Tolga'nın bana oynattığı, benim Tolga'yla beraber kaldığım kadroyu açıyorum. 3, 2, 1, ta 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 tam. <laughs> Ben bu kadroyla az önceki kadroya karşı 4-4 beraber kaldım Tolga. Tolga, o maçın hikayesi nedir?
Efendim.
Ortaokuldan liseye geçtim.
Ben sana acıdığım için yani fazla atmak istemedim. Hani senin de bu piyasada bir adım var. Hani 10 yersen fazla izlenmezsin diye. 4'te bıraktım. Penaltılarda seni bir heveslendirdim. Sonra hevesini kırdım falan.
He, peki.
Kısaca böyle bir özet.
Sen peki benim seninle 4-4 kalabildiğim kadroyla senin benimle 4-4 kaldığım bu kadroya karşı neler yapabileceksin?
Fark atıp geçeceğim. Bana her şey serbest oynamak. Sana bana serbest değil ama bana serbest diyor şimdi.
Lan bırak, ne ağladım be, ne ağladım, dur başlamadık maça ya. Hocam ağlamaları çok sevdiyseniz eğer Tolga'nın kanalını da aşağıya bırakıyorum.
Ben bilmem.
İyi, abone olun ve hocam videoyu beğenin.
Sana abone o zaman.
Tolga ben acımam.
Ben de.
Ona göre saplayacağım. Aman abi, aman canım, aman cicim deme.
Demek yok ha.
Ceza sahasına girmemi çalış değil arkadaşlar bu.
Susana videonu çek. Aynen öyle çek. Bak. Ha, ben mi çekeyim? Hadi ben çekeyim.
Çek bakayım, çek.
Aa, ceza sahası değil de şaka şaka çektim.
Chiesa'yla bir vurayım bir tane. Bir tane vurak lan şöyle. Chiesa.
Aferin Maxim'im. Benim videoda tutuyordum. Burada da tutarsın inşallah kardeşim. Hadi.
İnşallah tutar. Hocam.
Rummenigge indirdi abim. Hop Salah.
Sol bek. Aa, sağ bek, özür dilerim.
Aynen öyle. Hop.
Muslera. Oy, şov yaptı. Eşref Hakimi.
Kral ben oynuyorum. Muslera'nın attığı pas benden büyük.
Reis.
Yat aşağı. Allahu Ekber team ya. Sensin oğlum. Öyle ama bir şey değil mi? Muslera'nın pası çok iyiydi. Neden nasıl?
O kadar rahatım ki sana karşı.
Ben bilmem kral. Oyna. Bekle gel.
O kadar rahatım ki.
Ben bilmem.
Sadece Chiesa geldi geldi. Geldi geldi geldi.
Ya Maxim'in ağzına tüküreyim senin ya.
Chiesa. Sol ayakla attı. Harika attı. Federico Chiesa.
Beleş gol.
Harika gol.
Abi ne yapıyorsun abi?
<laughs> Bak Hamit geldi.
Orta sahadan.
Dirildi geldi Hamit.
Mezardan kalktım abi bu gol için, şuna bak.
<laughs> <laughs>
Bele. Hızlıca geçelim golü.
Beleş mi? <laughs>
Hadi çek oyuncunu hızlı, Rummenigge 50 metre yaptım hadi hadi.
Gel gel, daha bunlar başlangıç.
Aynen ondan. Hadi Rumeni.
Bu mu lan?
Ah be.
Bu musun lan sen?
Hadi abim oyna hadi. Böyle kadroyla beni yenmeye benzemez.
Gel gel gel.
Kadro farkına bak. Ayıp değil mi lan?
<laughs> Ulan ulan. Biz 4-4 kaldık sen bununla oynarken.
Ağlama sus. Hocam.
Ronaldo, Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Ronaldo!
Yeme oğlum.
Oy.
Sen Maxim'in kardeşim benim. Allah'ını kurban.
Tolga sana fark atmak istiyorum.
Tamam kardeşim.
Hocam Ronaldo!
Lan oğlum.
Ronaldo!
Güzel. Güzel. Boş işler istatistik kasıyor. Klasik RK işte hocam.
Tamam içeri gireyim o zaman.
Ya her şeyin arasına giriyorsun Rasim ya.
Ama şok oldum
Yok oradan vur.
<laughs>
Hocam. <laughs>
İçeri gireyim.
Rummenigge indir abi. Helalsin. Sara.
Muslera, Neymar.
Oha!
<laughs>
Oğlum yavaş lan, zaten oyuncum yok. Neymar'ı sakatlı baba.
Çok tatlı vurmadın mı? Bak izle.
Lan vurmadı ki, kırdım baba.
Bak izle. Oy!
Amir Aziz'e yapılan müdahale. Bu müdahaleye sarı bile verilmemiş. Yani buna da verilmemiş.
Çünkü üstümde Beşiktaş forması var.
Aynen ondan baba.
He, hakemler koruyor.
Ne alaka lan, bize girdi geçen gün, sus.
<laughs> Hakemler koruyor bizi.
Hocam bir dakika. Aynen kardeşim.
Atacak mısın sen?
Üstüne gitti ya.
Peki. Hocam.
Ay. Aha.
Lan!
Bak öyle baga sokarım adamı.
<laughs> Hocam Chiesa, Uğurcan, Ronaldo'dan Chiesa'ya, Federico Chiesa, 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 Chiesa.
Uğurcan mı Chiesa mı? Hayır ya. Donnarumma. Donnarumma. Ama abi ya. Hocam böyle beleş mi açacaksın lan?
2-1. Ağlama lan. Biz böyle oynadık. Ağlama.
Ağlama lan.
Yani vurmuşsun çek oyunu çek, ben delikanlı adamım.
Sen de oynadın bu kadroyla, gel.
Çek.
Gel gel.
Bak çekmiyor, karaktersizsin.
Çektim lan. Çektim.
Karaktersizsin. Karaktersizsin.
Çektim, Allah'tan kaleye buldu.
Bu kadro bile bu kareye karı.
<laughs>
Aferin Michael geri zekalı.
Hocam Şevşenko.
Hocam çekici.
Şevşenko!
Aslan kardeşim benim be.
Oy!
Aslan Maxim'in neyse işte ondan.
Çık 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 çık.
Of. Of.
Ne uf lan?
Allah ataklara gel.
Neye uf, neye uf?
Allah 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 Allah, bu nasıl sevgi? Allah Allah belanı versin.
Torres, hocam Hükminson. Şöyle bıraktı Ronaldo'ya.
Hocam ben de şöyle tamam.
Ronaldo'dan Chiesa'ya. Chiesa Şevşenko'ya. O da David Beckham'ı gördü. Tolga'nın şöyle bir golü vardı.
Vur. Senin yok işte, sen ben olamazsın.
Peki.
Muslera.
Oo reis.
Uy. Uy. Uy.
Aa, aa.
Uy.
Atamaz, atamaz. Bilmez o, bilmez o.
Tamam sussana. Hakimi! Hakimi!
Gördünüz.
Erken susturuyor.
Tamam.
Sus lan. Sus.
<laughs> Bir tane daha atayım ya sana Santra.
Susacaksın.
Bir tane daha atayım mı?
Susacaksın. Abin oynuyor. Gel. Gel.
Tamam.
Biz delikanlı adamız abi. Biz çekeriz yani. Biz başkalarına benzetmiyoruz.
Al bismillah. Oy!
Uy, boş şut. Neyse istatistik kasmaya devam sen Santo'da.
Ben o zaman farka başlıyorum Tolga.
Hocam verdik. Hocam indirdin. Torres nasıl dost oynuyor ya? Hocam bu kadro değişmiş.
Baresi Hükmisson'u gördü.
Ben öyle oynatmadım.
Hükmisson'dan hocam Chiesa'ya. Chiesa!
Hayır.
Federico!
Aslansın Maxim'in kardeşim benim. Allah'ına kurban senin be.
Oynuyor. Oynuyorsun Tolga.
Ha, oynarız oğlum. 2-2 yat aşağı.
Vay, varsın.
Ha, ona göre şu kadroyla seni bir yenim de başka bir şey istemiyorum.
Varsın.
<laughs> Gel buraya.
<laughs> Sen beni yenemezsin bu kadroyla.
Ben bilmem kardeşim.
Carlos'u çok özledim biliyor musun? Benim Carlos'um yok.
Ne yapayım?
Korner gol.
Tamam kardeşim.
Ay! Hocam! Of!
Güzel, güzel. Nice. 2-2. Şu an var ya benim oyunculuğum klas bir oyunculuk yani.
Tolga sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Ben de mutluydum böyle beraberken. Sonra aklıma ne geldi biliyor musun? Seninle oynarken.
Ha.
Sen oyuncular yorulacak.
Oo Neymar.
Oo, hocam kırmızı.
Oo. Sıçaksın oğlum.
Bedava gol.
Ya ağzımı bozdurma.
Ya bedava abi. Basit bir goldü. Ya Neymar sol ayak ne kardeşim ya.
Oğlum. Kardeşim, this is Tolga Bekdemir. Ağlayacaksan senin kanalına abone olsun.
<laughs> Peki.
Hadi gel.
O zaman al bismillah.
Hadi. Tamam kardeşim.
Ay ay hadi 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 hadi.
<gasps> Hocam üstünlüğü aldık bak. Bu kadar basitti yani. Biz reklam mıyız?
Arkadaşlar herkes Remzi Kamalak fanları, rahat olun. Torres hocam Ronaldo'ya, Ronaldo'ya Chiesa'ya, Chiesa.
Liva. Hadi oğlum Liva.
Şöyle Ronaldo'ya, Ronaldo!
Livakovic. Beleş. Beleş.
<laughs> Cristiano Armando Maradona Lionel Ronaldo.
Sıkıntı yok. Gol kalite farkı diye bir şey var. Gol kalite farkı.
Kalite.
Ya Muslera şu ara pasın bir kere git.
Hocam Torres, Hükmison şöyle Chiesa'yı gördü, Chiesa.
Uğurcan.
Chiesa Uğurcan var. Bıraktı Şevçenko.
Şöyle. Şöyle. Yersen bir şey kardeşim.
Şevçenko geldi, koydu. Karısı yaptı. Ağla Tolga dedi.
Hesaplayan yine mi seviniyorsun? Çık oyuncu seni.
Ulan oğlum sen penaltılara kaldığında bayram havası vardı senin kanalda.
Ha. Oğlum ben saldım diyorum.
Maçtan sonra kurban kesmeye gitmedin mi?
İnanmıyorsun gördüm. O kadar param olsa ben videomu çekerim.
<laughs> Hocam basit farka gideceğimiz bir maç, gidelim.
Burada bile aa Tolga Bekdemir ben değilim değil mi lan? Neyse.
Bir saniye.
Şey diyeceğim, sen ne yapmıştın değişiklerde?
Tamam.
Kimler oynatmıştın?
Değişikliklerde sol beke Messi aldım. Sağ beke Haaland <laughs> aldım.
O ne biçim bir kadro ya.
Vallahi billahi. O ikisini aldım.
Sağ beki kim aldı?
Sağ beke Haaland, sol bek Messi, sağ açıkta Luke Shaw.
Tamam, Haaland oynar. Evet. Tamam. <laughs> Boş verdim, devam. Sonra. Hadi bismillah.
<laughs>
Ben forvete Salah almıştım, haberin olsun. Daha da değiştirdim hatta ama forvette Salah vardı, başka bir şey yok.
Tamam bakarız ya. Ronaldo'nun yerine de bir olsa.
Ha. Çek bak. Güzel.
Hocam vur.
Hadi diyorum beni gebe. Hadi ananı avradını.
Basitti basitti.
O zamanı oynuyor hadi.
Hocam Owen <laughs> zamanı he.
Casillas.
Hocam Hükmison Ronaldo bıraktı şöyle Chiesa'ya doğru.
Bu paslar ne böyle, real mi bunlar?
Ohohoho.
İşte bu Casillas.
Hocam Baresi.
Ananı avradını.
Şöyle geldim hocam Hükmü doğru. Hükmü gidiyor. Haaland'ı yatırdı.
Haaland.
Hükmü Son, Hükmü Son.
Haaland. Haaland yeni girdin. Haaland yeni girdin.
Şöyle aç. Oy.
Ne oy, oy ne oy. Şutun gidişi belli. Boş kale.
Oğlum ama şut çekmedim ki, orta açtım ben.
Şevşenko mu oldu lan? Şevşenko ne alaka?
Şevşenko baştan beri oynuyordu oğlum.
Hayır onu demiyorum lan. Şevşenko üzüldü. Son vurdu. Şevşenko üzüldü.
Aha peki. Ne diyor bu manyak ya?
Ya oyuncularını bilmiyorum.
Hocam Torres şöyle gördü hocam.
Aha.
Oo Livakovic.
Al. Oy. Hadi lan bir daha. Ananı avradını.
4-3 bitsin diye mi yapıyorum bunların hepsini?
<laughs> Yo. Fazla gol atamadın diye üzülme lan.
Ronaldo.
Sana.
Oo peki, teşekkür ederim.
Ananı. Peki kardeşim.
Şevşenko şöyle gördü Chiesa'yı. Uğurcan.
Uğurcan babam. Ne yapıyorsun? Allah belanı.
Şevşenko bıraktı baba. David Beckham, Beckham, Ronaldo. Ronaldo. Lan bir Ronaldo ne yap?
Vallahi bot bu adam. Ronaldo'su var atamıyor. Ben bunlarla oynarım ya. Yat aşağı.
<laughs> Oo komik çocuk, good girl.
<laughs> Yat aşağı. Yat aşağı. Hocam Rummenigge. Rummenigge. Neymar. Neymar.
Sen benim Chiesa'yı niye gizli forvet aldın?
Kalite farkı. Kalite farkı.
Bir şey soracağım. Sen benim Chiesa'yı niye gizli forvet aldın?
Ha. 101 oynuyor diye. SF'de oynamıyor. GF oynatıyordum ben onu.
Peki. Hile yapmış orada.
Hile, hile, kesin hile.
Hocam Neymar içeri sızdı. Neymar çalımını ooo yırttı.
Koulibaly bıraktı hocam Chiesa'ya. Chiesa hocam Ronaldo'ya.
Allah belanı versin hakem.
Ronaldo şurada gördü hocam Hükmüson'u.
Hayır.
Hükmüson, Hükmüson geldi.
Hayır ya bu girer kesin.
Son, son. Hükmüson.
5 gol yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Koyuyorum hocam. Driblinglerle koyuyorum.
Oğlum bunun övünme. Abinin gollerine bak şimdi. Çek lan çek. Orta saha 50 metre Rummenigge.
Çektim, vur hadi vur.
Ya şu oyuncunu çek çek.
Lan oğlum çektim çektim.
Kardeşim bak dostunu tam çek. Sövdürtme bak. Zaten çıldırıyorum.
Ya oğlum ne ağladım be? Ne ağladım be?
Sus lan. Sus lan.
Ne ağladım?
Oyna. Yat aşağı yat.
Oo Mami.
Ezik. Mami. Gösterdi sonunda bombacı olduğunu. Mami. Allahu Ekber dedim. Oo.
Roberto Carlos.
Oo.
Hocam Ronaldo.
Abi benimkiler yoruldu, bir şey olur mu?
Şöyle Torres. Bir şey olmaz. Geçer büyüyünce.
Hayır.
Chiesa!
Lan lan.
Ay. Bir şey yapacağım.
Ha yedik ki onu.
<laughs>
Oğlum adam mısın sen?
Adam mısın Burak? Oğlum.
Sen adam mısın?
Adam mısın Burak?
Sen adam mısın? Şuna vuracak mıyım?
Şurada var ya.
Sen adam adam değilsin.
<laughs> 6 geldi.
Çek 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 çek.
Oyuncu değişikliği.
Bence de. Hemen Lukşa mukşa takviye makviye ne varsa.
Hocam sen kimler aldın lan?
Hocam ben bunu aldım. Bir de Lukşav'ı aldım.
Muhammed Salah. Başka kim aldıydın?
O kadar. Haaland, Shaw, Messi.
Hayır çocuğum.
He, kendi takımına mı? Bu kadrodan. Abi ben sadece bir Muhammed Salah takviyesi yaptım o kadar.
Öyle kaldı mı onlar?
He.
Vay an.
Muslera bak pas. Ağzına tüküreyim.
Hocam Torres bırak Ronaldo'ya. Ronaldo da hocam Salah'a. Uğurcan da fena değil oğlum.
Ya yürü git. Uğurcan'ı sevmiyorum ben. Hocam. Luke Shaw koşu gösterdi Casillas.
Uğurcan'ın nesi var oğlum? Adam gibi adam Uğurcan.
Tamam kardeşim. Adamsa oynat.
<laughs>
Hocam.
Bir şey değil mi? Benim takım iyi savunuyor şu an. <laughs> Vallahi yorulmadım.
Ronaldo, Muhammed Salah, Shevchenko, Beckham, David Beckham 7 oldu.
Madrid yemin ederim ben de böyle bir...
Beşiktaş kaderi geliyor. Beşiktaş kaderi.
Yok sen bence çek oyuncunu. Seri oyuncunu çek.
Beşiktaş kaderi geliyor.
Seri çek oyuncunu.
Çektim oğlum.
Ya Allah belanı versin.
<laughs>
Kaymasın o yan ya. Ya sinirlenmeyeceğim.
Hocam Owen, Shevchenko bıraktı Beckham'a.
Tamam kardeşim. Uğurcan Baba oley.
Oo, reis oynuyorsun.
Muslera'ya doğru. Muslera bir daha verdi.
Evet.
Neymar. Neymar. Oğlum bak senin bu arayı sokacak gibi.
Araujo aldı Beckham'a. David Beckham. Salah'ı gördü.
Aynen onunla.
Salah kaçırdı. Donnarumma yetişemez. Muhammed Salah 8 geliyor. 8 geliyor. 8 geldi.
Beleş gol. Beleş.
8 geldi. 8 geldi. Beşiktaşçı Tolga'ya 8 geldi.
Oyuncunu çek, boş yapma.
Çektim.
Hadi. Ay, ya böyle bok gibi Rummenigge olur ya.
Bu musun lan sen? Gel gel sen gel dur 10 10.
Hocam Muslera indir. Aha.
Ay.
Rummenigge. Siktir git abi ya.
Bayağı iyisin. Çok iyisin bu arada.
Vallahi bok gibi forvet ya.
Gerçekten muhteşemsin Tolga. Beşiktaş olarak 8'e neler düşünüyorsun?
Ağlama kardeşim. Ben hakkımda 4 golümü attım yattım kardeşim.
<laughs> Aynen aynen. Oğlum o hesapla biz de 4 gol attık ama 4-4 bitirdik.
Uğurcan hadi abi.
Biz sen miyiz lan?
Ağlayacağım mı? Ağlayacağım mı kardeşim?
Carlos hocam. Ronaldo indi aşağı Hükminson'a. Hükminson 9'a geliyor.
Eşek. Ver şunu ver.
<laughs> Biliyor çalım atacağımı.
9'a. Sen ben misin oğlum? Yat aşağı yat koyarlar öyle.
Peki bayağı.
Oğlum o nasıl pas? Hocam.
Hocam Baresi oy.
Kim lan? Aynen ondan. Uy.
Ronaldo bastır. 9 atak mı lan şuna bir tane?
Tamam kardeşim.
O geliyor geliyor atar atar.
Luke Luke. Ya.
Hocam Baresi güzel paslaşma.
Aha.
Torres bıraktı Shevchenko'dan Beckham'a doğru. O ne saçmalık lan.
Liverpool. Ama yeter. Aha.
Aro abi gol yememe her şey yaptı ama hak etti bu, hak etti.
Ay. 9 yemeyeceğim yok.
9 hak etti.
Hayır.
9'u hak etti, hak etti.
Ya.
Bu.
Hepsi boş goldü kardeşim. Ben senden daha iyisini gösterdim.
Kalite, kalite, kalite.
Kalite tecavüz.
Boş gol kardeşim.
<laughs> Ne oldu lan?
Hepsi boş goldü.
Ne oldu, ne oldu oğlum?
Boş gol kardeşim.
4-4 berabere kaldık be. Ne oldu? Sen RK mısın lan? Sen kimsin oğlum?
Sen ben mi oğlum?
Oğlum o dizilişten o kadroyla 4-4 berabere kaldım, penaltı kazandım diye oh yeah, koyarlar koyarlar dedin.
Gollerimin kalitesi ortada arkadaş.
Geldim 9 attım 9.
RK'cığım gollerimin kalitesi ortada.
Koyarım. Arkadaşlar o videoyu kesinlikle izleyin. Haksız rekabet değil. Casillas Muslera'yla neler yapmışım izleyin. Bu bot lan. Bu kim ya?
Kimsin lan sen dana?
Tolga.
Gollerimin kalitesi ortada. Yani konuşmak istemiyorum.
Aynen aynen. Aynen biz sizi 6-0 yenmiştik.
Yani her golüme, her pasıma ayrı bir edit yapılabilir.
Aynen oğlum en uzak gol gene bende. <laughs>
Ondan sonra maçta 10 metre, 5 metre.
Aynen aynen tabi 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 doğru.
Kardeşim ben ağlamam.
Vallahi hepsini topla 500 metre.
Ben RK değilim. Haberin olsun. Ben RK değilim.
RK olamazsın.
Haberin olsun. Olmak isteyen Lan bitir videonu kapa Hadi diğer videoya gideceğim.
RK'ya karşı aldın o kadroyu. Aldın o kadroyu 4-4'tü. RK geldi 9.
Kardeşim.
Ha ta ta Talisca.
Kanka kapatsana videonu hadi gidelim.
Hocam şu çocuğa koyma. Aman abone olmak istiyorsanız kanal aşağıda. Abone olun bu çocuğa. Videoyu da beğenin, böyle videolar gelsin. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.